Hulk adam babasını yere yatırdı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi babası bayıldı. Hulk adam babasını yendi. Evet.
Tıkı tıkalım.
Ya Demir, sen Hulk adam mı oldun?
Sana ne aldım ben?
Aa! Hulk.
Bak, Hulk eli almış baba sana, hem de kocaman. Arkadaşlar Demir bir bakabilir miyiz? Demir Hulk kostümünü giymiş. Biz de ona dedik ellerini de alalım.
Buraya geldi, bey geldi. Bey geldi.
Evet, Beren de burada.
Demir, Hulk elini sonra ben takabilir miyim senden sonra?
Evet.
Tamam.
Hadi bakalım.
Paylaşalım.
Baban sana kocaman bir Hulk eli almış Demir.
Dur bir saniye.
Çok güzel. Maskeni de takmak ister misin? Hadi maskeni de tak bakalım.
Tak bakalım.
Ne kadar tatlı olacaksın.
Bakalım.
Vay canına. Vay canına. Demir, ne yaptın sen öyle?
Anne, Demir'in eli acımasın diye Hulk eli var, hem de gerçek Hulk gibi gözüküyor.
Evet, gerçek Hulk eli almış babamız ama kocaman değil mi? Bunlar Demir'e büyük gelmez mi ya?
Bana bile büyük gelir.
<gasps> Dehşet büyük bunlar. Değil mi? <laughs> Demir, çok heyecanlısın.
Heyecandan duramıyor, baksana.
Evet, babamız şu an elleri açıyor bakalım. Vay canına, Hulk adam geldi bizim evimize.
Hulk'un beli
Vay, o tam babana göre yalnız. <laughs> Demir o sana.
avuçta kalıyor
<laughs> Demir, bir bakabilir miyim? Demir, ne yapıyorsun sen Demir? Camı kıracaksın. Aman tanrım.
Al.
Ben bir takayım.
Bak ya. Tak bakalım.
Gel.
Ay ne kadar büyükmüş.
Takalım gel.
Demir, bu eller ne kadar büyük. Vay.
<laughs> Öldürdü.
Demir babasını vurdu.
Yapma ya.
Bayılttı babasını. <laughs> Babasını bayılttı. Aman tanrım. <laughs> Hulk elleriyle babasını dövdü.
O nasıl bir güç ya?
<laughs> Demir, sen Hulk oldun.
Oh, çok iyi.
Babanı dövüyorsun. Vay canına.
Yakında beni devirir Demir.
Yapma Demir, dur sakin.
Bakar mısınız? Demir. Vay, hadi babanla bir kapışın bakalım.
Bu ne güçlü.
Ya Allah'ım, inanamıyorum.
Oh. Oh.
Demir'e bakın. Hulk adam olmuş.
Oh. Yere vur şöyle Demir yalandan.
Arkadaşlar Demir'e bak.
Oh. Oh.
Vay canına.
Öldürdü.
Oo, babasını devirdi.
Yapma Hulk adam, yapma Hulk adam.
Ne yaptın sen böyle?
Yapma. <laughs> Mahvetti beni. Kurtarın beni. Gözümü kıracaksın Hulk adam. Oh. Yapma lütfen, yapma Hulk adam. Oh. Çok güçlü bu ya. Oh. Yapma Hulk adam, lütfen yapma.
Babanı yere yatır çabuk Demir. Yere yatması lazım babanı. Yere çek. Hadi yere çek babanı.
Ah. Ah. Hulk adam bak. Oh! Oh!
Demir, babanı bayılttın. Baban düştü, eldivenlerini tekrar takıyor Demir.
Aha!
Allah'ım, babasını <laughs> bayılttı. Hulk adam sen ne kadar güçlüsün ya. <laughs> Ama Demir çok güçlü oldu. Hulk adam babasını yere yatırdı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi babası bayıldı. Hulk adam babasını yendi. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.